Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Hoca. Bu videomuzun konusu soy ağaçları. Soy ağaçlarında erkek birey kare şeklinde, dişi birey yuvarlak şeklinde gösterilir. Fenotipinde ilgili özelliği gösteren birey genellikle ya boyanır ya taranır gördüğünüz gibi. Evlilik bağı da erkek ve dişi birey arasında çizgiyle, ikizlikte de gördüğünüz gibi tek bir noktadan iki bireyi çıkararak gösterilir. Buraya bakalım şimdi. Burada ikiz çocuklar var bakın. Bu ikiz çocukların erkek kardeşi var. Erkek kardeşi özelliği gösteriyor demek, taranmış çünkü. Bunların babası ve annesi. Buradaki birey çocukların anneannesi, dedesi. Buradaki birey dayısı. Dayısında da görülüyor bakın aynı özellik. Yengesi ve kuzenleri. Soy ağaçlarında örnekler üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Üniversite sınavlarında ve okul sınavlarında oldukça çok çıkar bu sorulardan. Şimdi birinci örneğimizle başlayalım. Taralı bireyin hemofili hastası olduğu biliniyor. İlk cümleyi okuduk. Taralı birey nerede? Aşağıda. Taralı birey hemofili hastasıysa, hemofili tabi yuvarlak olduğu için dişi olduğunu biliyoruz. Nedir bunun genotipi? X küçük h, X küçük h'dir. Hemofilide bunu gördük. Numaralandırılmış bireylerin hangilerinin genotipi kesin olarak belirlenebilir? Şimdi bu bireye X geni bir anneden bir babadan gelecek. O zaman babadaki X geninde kesinlikle küçük h var. Annede de küçük h var. Annenin yanında büyük H mi var, küçük h mi var bilemeyiz. Ama babanın kesinlikle X küçük h, Y olduğunu biliyoruz. Çünkü babada bir tane X var. Daha sonra yani 2'yi kesinlikle bilmiyoruz ama 1'i kesin olarak biliyoruz. 3'e bakalım. 3'te çaprazlandığını düşünelim. Şimdi birin anneden büyük H gelse X büyük H olur. Babadan kesinlikle küçük H gelecek. Çünkü kız bu çocuk. Anneden küçük H gelirse de X küçük H, X küçük H. Ya taşıyıcı ya hasta. Bunu da kesin bilemiyoruz. 4 numaralı bireye bakalım. Şimdi buraya anneden bir tane H, bir de babadan Y gelecek. Erkek çocuk bu. Ya sağlıklı erkek olacak anneden gelen X'e göre ya da hasta erkek olacak. Yani genotipi kesin olarak belirlenebilen bir tek bir numaralı birey vardır.
Taralı bireyler mavi gözlüdür. Mavi göz homozigot çekinik durumda etkisini gösterir diye aşağıda bir bilgimiz var. O zaman taralı bireylere direkt küçük m küçük m harfini yerleştirelim. Mavi göz olduğunu göstersin. Hangi numaralı bireylerin genotipi kesin olarak belirlenebilir? Yine bakın kesin ifadesi var bir önceki soru gibi. Bakalım şimdi. Bu küçük m geni buradaki bireyde. Burada da küçük m var. Arkadaşlar şimdi taralılar mavi gözlü, taralı olmayanlar mavi gözlü değil. Öyle çözeceğiz bu soruyu. Burada büyük M yanında bilmiyorum. Büyük M de olabilir, küçük M de olabilir. Ama bakın çocukların hiçbiri mavi gözlü değil. O zaman çocukların da kesinlikle zaten babadan bir küçük M gelecek. Bir de yanlarında anneden gelen büyük M olacak arkadaşlar. Yine 8 numaralı birey de mavi gözlü değil. O zaman babadan bir küçük M, bir de anneden büyük M gelecek. Bakalım. 2 numaralı birey de mavi gözlü değil ama büyük M büyük M de olabilir. Büyük M küçük M de olabilir. Bilemiyoruz. Annesini babasını bilmiyoruz çünkü. 6 ve 7'ye bakalım. 6 ve 7 de mavi gözlü değil ama büyük M büyük M de olabilir. Büyük M küçük M de olabilir. Onu da kesin olarak bilemeyeceğiz. Kesin olarak bulabildiklerimiz 3, 4, 5 ve 8 numaralı bireyler arkadaşlar. 3, 4, 5, 8 numaralı bireyler. Soy ağacında renk körü olan bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Şimdi taralı bireylerin genotiplerini yerleştirelim. Renk körü açısından hasta olanlar. Bu dişi ise eğer X küçük R, X küçük R. Burada da erkek var, X küçük R, Y olacak. Burada da erkek var, X küçük R, Y olacak. Şimdi bildiklerimizi yerleştirdik ilk cümleye göre. Bizden istenen neymiş ona bakalım. Numaralı bireylerden hangilerinin renk körü hastası olduğu kesindir. Şimdi hangi bireyin renk körü hastası olduğunu kesin ona bakacağız birlikte. Şimdi bir numaralı birey hasta da olabilir, sağlıklı da olabilir, bilmiyoruz. Biz buraya ya böyle diyeceğiz ya da böyle diyeceğiz. 2 numaralı bireye bakalım şimdi. 2 numaralı bireye X kromozomu erkek çocuk olduğu için sadece anneden gelecek. Anneden de hasta X geleceği için, anne çünkü hasta, bu çocuk kesinlikle hastadır diyoruz. Yani 2 numaralı birey kesinlikle renk körüdür. 3'e bakalım. Babadan sağlıklı gen gelirse taşıyıcı olacak. Çünkü anneden kesinlikle hasta gen gelecek. Babadan hasta gen gelirse hasta olacak. Kesin olarak bilemiyoruz. 4 numaralı birey de 3 numaralı bireyle aynı şekilde.
4 numaralı bireyde bakın bir tane kesinlikle küçük R olacak çünkü oğluna hastalık vermiş. Ya büyük R küçük R ya da küçük R küçük R olacak 4 numaralı birey. Yani 5'e ne verecek? Hasta gen verirse 5 hasta, çünkü babadan hasta gelecek X kromozomu. Sağlıklı gen gelirse sağlıklı olacak. Ben 5'i de kesinlikle bilmiyorum. Hasta olduğunu bildiğim tek birey 2 numaralı birey arkadaşlar. Aşağıdaki soy ağacında fenotipte bir özelliği gösteren bireyler taranmıştır. Bu özellik ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bu çok önemli bir soru tarzı arkadaşlar. Sınavlarda zorlayıcı, uğraştırıcı bir sorudur. Ama çok basit bir çözümü vardır. Bu önemli bir soru. Sınavlarda karşınıza çıkabilecek tarzda bir soru. Otozomal baskın taşınan bir karakterdir. Otozomal demek vücut kromozomu demek, baskın demek dominant demek. Bunu biliyoruz. Otozomal diyorsa A harfinden yola çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane büyük A koyacağız. Baskın diyor çünkü küçük A koymayacağız. Diğerlerinin hepsinin ne olması lazım? Taralı olmadığı için küçük A olması lazım. Çünkü baskın durumda etkisini gösteriyor. O zaman bakın sağlıyor mu? Bu ikisinin çocukları mutlaka küçük A küçük A olur. Ama burada büyük A olacak. Otozomal baskın dediği için. Demek ki bu ifade yanlış bir ifade. Otozomal baskın taşınan bir karakter değil. B şıkkında otozomal çekinik taşınan bir karakterdir diyor. Otozomal yine vücut kromozomu çekinik diyor. O zaman direkt küçük a küçük a vereceğiz bunlara. Bunlar büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir arkadaşlar. Çünkü onlar da küçük a küçük a durumunda ortaya çıkıyor bu karakter sadece çekinik olduğunu gösterdiği için. Bunlar da büyük A ve yanında küçük A da olabilir, büyük A da olabilir, fark etmez. Eğer anne babada küçük a varsa bu çocuk küçük a küçük a olabilir. Yani B şıkkı doğru bir ifadedir. Böyle taşınan bir karakter olabilir. C şıkkı X kromozomu üzerinde çekinik taşınır. X kromozomu üzerinde çekinik taşınan karakterimiz hangisi? Mesela örnek olarak renk körlüğünü alalım. Bu renk körü hastasıysa X küçük R Y olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? X kromozomu üzerinde çekinik diyor. Renk körünü aldık ele. Bunlar hasta değil, taralı olmayanlar. Bakın şimdi. Bu büyük R olabilir. Yanını bilmiyorum. Taşıyıcı da olabilir. Bu da hasta değil. Büyük R olacak. Bu da hasta değil. Büyük R kesinlikle olacak. Erkek hasta değilse zaten bir tane X olduğu için yanında Y olacak. Bakalım şimdi erkek çocuğuna X kromozomu anneden geliyor. Anne taşıyıcı olursa, yani burada bir tane X küçük R taşırsa, bunu da erkek çocuğuna aktarırsa bu çocuk hasta olabilir. Yani C şıkkı da doğru bir ifadedir diyoruz.
Aşağıdaki soy ağacında numaralandırılmış bireylerden hangilerinin sıfır kan gruplu olma ihtimali vardır? Şimdi arkadaşlar bakın burada AB zaten genotipi bir tanedir. A'nın genotipi iki tanedir. Ya AA ya A0. Burada bize kopya verecek olan buradaki B. Çocuklarından biri B olmuş. Ne zaman B olabilir çocukları bakalım. AA ile AB'yi çaprazladığımda buradan A gameti, buradan A ve B gameti oluşuyor. Çaprazlandığında AA ve AB oldu. B olmadı. Demek ki bu değil. O zaman hangisi olacak? A0 olacak. Şimdi A0 ile AB'yi çaprazlayalım. Buradan A ve 0 gametleri, buradan A ve B gametleri oluşacak. Çaprazladığımda AA, A0, AB, B0 olacak. Bakın B oldu. B olduğuna göre nedir diyorum? A0'dır diyorum. Peki buradan 0 kan grubu olma ihtimali var mı? Yok. O zaman 1 ile 2'yi eledim. Şimdi bunun genotipini kesinlikle biliyorum artık. B0. 0 da zaten 0 0'dır. Bunları çaprazladığımda buradan B ve 0 gameti, buradan da sadece 0 gameti oluşur. B0 ve 0 0 bireyler oluşuyor. Bakın 3 ve 4'ün 0 kan grubu olma ihtimali var diyorum yani. Bu kadar basit çözülebilecek bir soru aslında ama sınavlarda çok karıştırıyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Genotipleri yazmayı unutmayın. Aşağıdaki soy ağacında fenotipte özelliği gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Bu özellik ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? A diyor otozomal baskın taşınan bir karakterdir. Otozomal baskın taşınıyorsa kesinlikle büyük A var bunlarda, taralı olanlarda. Yanını bilmiyorum. Büyük A da olabilir, küçük A da. Taralı olmayanlar ama kesinlikle küçük A küçük A olması lazım. Bakın arkadaşlar. Şimdi burası küçük A olursa küçük A küçük A genotipi oluşabilir. Yani sağlar. Büyük A bir tane olduğu için bu da büyük A küçük A olur. Bu da sağlar. Demek ki otozomal baskın taşınan bir karakter olabilir. Otozomal çekinik taşınan bir karakterdir. Çekinik diyorsa hemen otozomal dediği için A'dan gidiyoruz. Küçük a küçük a diyeceğiz. Otozomal vücut kromozomuydu, hatırlayalım. Taralı birey olmayanların hepsinde ne olacak? Büyük A olacak. Büyük A'nın yanında küçük a da olabilir, büyük A da olabilir. Eğer büyük A'nın yanında küçük a olursa babadan küçük a, anneden de küçük a geleceği için bu birey olabilir. Demek ki bu da sağlanıyor diyoruz.
X kromozomu üzerinde baskın taşınan bir karakterdir. Biz burada şimdi örneğin X üzerinde büyük A diyeceğiz buna. Yanını bilmiyoruz. Büyük A da olabilir, küçük A da olabilir. Bu da yine X büyük A olacak. Yine yanını bilmiyoruz. Büyük A da olabilir, küçük A da olabilir. Sadece X kromozomu üzerinde baskın taşınan bir karakter diyor. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani bir tane kesinlikle büyük harf olacak. Bu baskın taşınmıyorsa bu küçük A olacak. Bu da küçük A olacak. Çünkü erkek bireyler. Bu da küçük A ve küçük A olacak. Çünkü büyük A olursa taralı olması gerekiyordu. Şimdi bakın. Burada büyük A ve X olmuş. Buraya küçük A gelecek kesinlikle babadan. Babadan küçük A gelse bile annedeki bir tane büyük A gelebilir. Yani bu ne demek oluyor? Bu da sağlıyor demek oluyor arkadaşlar. D şıkkına bakalım şimdi hep birlikte. X kromozomu üzerinde çekinik taşınan bir karakterdir. X kromozomu üzerinde çekinik taşınandan hemen aklımıza renk körlüğü geliyor. Renk körlüğünü yerleştirelim. Yani taralı bireyler renk körü hastasıdır demek istiyor bize. X kromozomu üzerinde çekinik taşınıyor diyorsa. Renk körlüğü, hemofili, kas distrofisi bunların hepsini yerleştirebiliriz. Taralı olmayanlar sağlıklı olacaklar. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu erkek çocuklarına X kromozomu kesinlikle anneden geliyor. Anneden hasta X var ama bu çocuk sağlıklı olmuş. Bakın anneden hasta gelecekti. Erkek çocuğunun hasta olması gerekiyordu. Demek ki bu ifade bunu sağlamıyor diyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen soy ağacında numaralı bireylerin hangilerinin genotipi kesin olarak belirlenemez? Kesin olarak belirlenemeyene bakacağız şimdi. 1 ve 2'den başlayalım. Şimdi bu B yanında 0 da olabilir, B de olabilir. Bu A yanında 0 da olabilir, A da olabilir. Nereden yola çıkacağım ben? 0 çocukları var mı yok mu? Bakın 0 çocukları var. 0 ne zaman olur sadece 0 0 yan yana geldiğinde. Yani demek ki B'nin yanında da 0, A'nın yanında da 0 varmış diyorum. 1 ve 2'yi kesin olarak belirledim. Buradaki çocuklarından yola çıkarak. Şimdi bu 1 ve 2'nin A çocuğu nasıl olacak genotipi? A ve 0 yan yana gelecek. Şurada çaprazlayalım hemen isterseniz. Ne olacak? AB olacak, A0 olacak, B0 olacak ve 0, 0 olacak. Bakın A kan gruplu çocukları ne olacak o zaman? 3 numaralı birey A0 olacak kesinlikle. 4 numaralı birey kesinlikle B0 olacak. Çünkü onların çocukları. 3'ü ve 4'ü de kesin olarak belirledik.
Şimdi burası zaten 0 0. 3 numaralı bireyde kesinlikle A0 dedik. A0 ile 0 0'ı çaprazlayalım. Ya A0 olacak ya 0 0 olacak. Bakın 3 numaralı bireyle buradaki bireyin çocukları A kan gruplu olmuş. O zaman A kan grupluysa kesinlikle A0 diyoruz. Çünkü çaprazlamasını hemen burada yaptık. 7 ve 8 de kesin olarak belirlendi. Şimdi elimde kaldı 5 ve 6. Şimdi 4 numaralı birey ile 5 numaralı bireyin 0 çocuğu olmuş bakın. 0 olması için 2 bireyden de 0 gametinin gelmesi lazım. 4 numaralı bireyde B0 ise 5 numaralı bireyde B0'dır diyoruz arkadaşlar. 5'i de kesinlikle belirledim. Şimdi 6'ya bakacağız. B0 ile B0'ı çaprazlıyorum. Bakın 4 ve 5'i çaprazlıyoruz. Ya BB olacak ya B0 olacak ya da 0 0 olacak. Bakın 6 numaralı birey B kan gruplu dedik. BB de olabilir, B0 da olabilir. İşte biz bunu kesin olarak bilemeyiz. Yalnız 6 kesin olarak belirlenemez. Aşağıda belirli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Bu özellik ile ilgili A şıkkı diyor yine biraz önceki sorularımıza benziyor. Otozomal çekinik olarak. Otozomal diyorsa vücut kromozomları. X ve Y'yi karıştırmıyoruz. Sadece çekinik dediği için taralı olanlara küçük a'yı yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Taralı olmayanlarda kesinlikle ne olacak? Büyük A olacak arkadaşlar. Ama yanlarını bilmiyoruz. Bakın şimdi. Sağlıyor mu sağlamıyor mu ona bakacağız. Nasıl bakacağız? En üstte küçük a küçük a ve büyük A var. Eğer bunun yanında küçük a varsa küçük a küçük a çocuklar olabilir. Yine burada küçük a küçük a var. Bunun yanını bilmiyoruz. Eğer burada yine küçük a varsa küçük a çocuklar olabilir. Geldik öbür tarafa. Burada küçük a ve küçük a var. Eğer burada yine küçük a varsa yine bu çocuklar olabilir. Demek ki otozomal çekinik olarak taşınan bir karakter olabilir diyoruz. Otozomal baskın taşınan bir karakterdir. Yani taralı olanların hepsinde kesinlikle büyük A olacak. Olmayanlarda direkt hepsi küçük a küçük a olacak arkadaşlar. Bunları yerleştirdik. Otozomal baskın demek taralı bireylerde büyük A var demek. Yani büyük A varlığında taralı birey oluyor demek. Şimdi bakalım sağlıyor mu?
Şimdi burada eğer küçük a olursa bu iki bireyin küçük a küçük a çocuğu olabilir. Yani o sağlıyor, orası sağlıyor. Burada da yine küçük a olursa bir tane büyük A yeterli çünkü. Yine bu iki bireyin küçük a çocukları olabiliyor. Burası da sağlıyor. Burada da yine küçük a olursa yine bu iki bireyin küçük a çocukları olabiliyor. Bu da sağlıyor demektir. Demek ki bu ifade doğru bir ifade olabilir. X kromozomunda baskın olarak taşınır. X baskın diyorsa üzerinde kesinlikle büyük harf olacak. Erkek birey olduğu için Y olacak. Hemen bütün genotipleri yazalım. Taralı olanları. Yanını bilmiyoruz. Dişi çünkü. Bu erkek olduğu için Y. Bunun da yanını bilmiyoruz. Bunun da yine yanını bilmiyoruz. Şimdi taralı olmayanların hepsinde büyük A olmayacak. Kesinlikle olmayacak. Bu küçük A küçük A. Bunlar hep küçük a küçük a olacak. X üzerinde. Bakın yerleştirdik. Şimdi bakalım sağlıyor mu? Bunların erkek çocuğuna X kromozomu anneden gidecek. Anneden gidince küçük a olması lazımdı. Ama bakın erkek çocuğu büyük A olmuş. Demek ki bu ifade sağlamıyor diyoruz arkadaşlar. X kromozomunda çekinik olarak taşınır. Yine renk körlüğü, hemofili, kas distrofisi hangisini istiyorsanız ondan gidebiliriz. Hemofiliden gidelim bu sefer. X küçük h Y diyelim. Burada da X küçük h Y diyelim. Hasta diye kabul ediyoruz bunları. Hepsini yazıyoruz genotipini. Bunları artık öğreneceğiz. Yazdık, yerleştirdik. Şimdi buradaki anne hasta da olabilir, taşıyıcı da olabilir. Buradaki anne de hasta da olabilir, taşıyıcı da olabilir. Buradaki çocuk sağlıklı olması lazım, taralı değil. Erkek olduğu için direkt belirliyoruz. Buradaki anne de hasta da olabilir, taşıyıcı da olabilir. Şimdi bakalım birlikte. Buradan kız çocuklarına hasta gen de gelebilir, sağlıklı gen de gelebilir. Erkek çocuklarına da X de gelebilir. Demek ki buradaki bakın erkek çocuğu hasta olduğuna göre burada taşıyıcı bir anne söz konusu. X küçük h. Buraya bakalım şimdi. Hasta bir baba var. Taşıyıcı mı, sağlıklı mı bilmiyoruz anneyi. Bakalım. Babadan kesinlikle kız çocuğuna hasta gen gelecek. Anneden de hasta gen gelebilir. X küçük h olabilir. Bu da sağlıyor demektir.
Şimdi bu bölgeye bakalım. Burada yine bir hasta babamız var. Hasta babadan kız çocuğuna hasta gen gelecek. Anne de taşıyıcı olup buradan da hasta gen gelebilir. Demek ki bu da sağlıyor demektir. Yani bu ifademiz sağlıyor diyoruz arkadaşlar. Bakın bu sorular çok kolay. Sadece biraz uğraştırıyor bizi gördüğünüz gibi. Ama bütün kalıtım bilgimizi ölçen sorular. Y kromozomu üzerinde taşınan bir karakterdir. Y kromozomu üzerinde taşınıyorsa kesinlikle dişi de görünmeyecek. Bakın dişi de görünmüş, dişi de görünmüş, dişi de görünmüş. Yani bu ifade yanlış bir ifade diyoruz. Şimdi soy ağaçları soru tiplerimiz bu kadardı. Varyasyonla devam edelim. Kalıtsal özelliklerin çevrenin etkisiyle değişmesidir. Bizim kalıtsal özelliklerimizi çevre belirler bildiğiniz gibi. Bunun etkisiyle değişmesine biz varyasyon adını veriyoruz. Modifikasyon, değişen çevre koşullarının etkisiyle genin işleyişinde meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklerdir. Bakın, çevrenin etkisiyle genin işleyişinde meydana geliyor ama kalıtsal değil. Mesela sporcu kaslarının gelişmesi. Çok spor yapıyor, kasları gelişiyor. Ama kalıtsal değil, çocuğu da kaslı doğmuyor. Himalaya tavşanlarının sıcaklığa bağlı olarak kürk renginin değişmesi. Bu da modifikasyon örneğidir ama yine kalıtsal değil. Arılarda beslenmeye göre hiyerarşi belirlenmesi. Bu da kalıtsal değil, yine modifikasyon örneği. Adaptasyon, canlının yaşama şansını arttırmak için bulunduğu ortama uyum sağlamasıdır. Bulunduğu ortama uyum sağlarsa biz bu olaya adaptasyon adını veriyoruz. Mesela bukalemunun renk değiştirmesi, avcılarından korunmak için. Kurak ortam bitkilerinin iğne yapraklı olması, su kaybını azaltmak için. Otçul canlıların öğütücü dişlerinin gelişmesi, otu daha iyi öğütmek için. Bunların hepsi bir adaptasyon tarzıdır. İkizlik, bu da son konumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça şirin görünüyorlar resimlerde. Tek yumurta ikizliği tek bir yumurtanın tek bir sperm tarafından döllenmesi sonucu oluşuyor. Bir yumurta ve bir sperm var. Bakın bir yumurta bir sperm diyorum. Demek ki bunların DNA'ları aynı. O zaman DNA aynıysa zaten bütün kalıtsal özellikleri aynıdır ve aynı plasentadan beslenen ikizlerdir bunlar. Çift yumurta ikizliğinde iki farklı yumurtanın iki farklı sperm tarafından döllenmesi sonucu oluşur. Diyorum ki size iki farklı yumurta var, iki farklı sperm var. O zaman iki farklı DNA var hepsinde. Bunlar birbirlerine ancak iki kardeş kadar benziyorlar. Birbirlerinin aynısı olmuyorlar ve farklı plasentadan besleniyorlar. Evet arkadaşlar, kalıtım konumuz bu kadar. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.